Başardım. Kazandım. Artık tam bir büyücüyüm. <laughs> Bu kadar iyi hissettireceğini hiç düşünmemiştim.
Tebrikler. Gördün mü? Sana hazır olduğunu söylemiştim.
Justin...
Alex, sorun değil.
Tamam, çabuk. Büyüyü şu anda yapmalısın.
Aa, doğru, tamam. Aa. Ama, ama ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, Justin, yardım et. Hangi büyüyü kullanacağım?
Neden sana yardım edeyim?
Çünkü sen abimsin. Bak, ben gerçekten çok özür dilerim.
Ben abin miyim?
Hayır, hayır, hayır Justin. Lütfen, lütfen beni bırakma. Lütfen beni hatırla. Ben Alex, senin kız kardeşinim. Seninle dalga geçerim, seni sinir ederim ama sen beni yine de seversin. Sen de olmak istediğim her şey var. Bazen seni o kadar çok kıskanıyorum ki akıllısın, kibarsın. Lütfen beni burada bırakma.
Seni asla bırakmam. Kim olduğunu bilmiyorum. Ama... Ama sana inanıyorum.
Tamam. Hangi büyüyü kullanacağım?
<sighs> Ne, ne, ne oluyor, ben ne olduğunu bilmiyorum. Sorun nedir bilmiyorum.
Hayır! Justin! Justin! Hayır! Bana yardım etmelisin. Bunu Justin'in kazanması gerekiyordu.